Size şimdi bir şey göndereceğim. Sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum. Bana da arkadaşım gönderdi. Dinlemeden önce içinizden çok istediğiniz şeyi üç kez tekrarlayıp sonra okuyacağım paragrafı dinleyin. Unutma, önce üç kez çok istediğin şeyi tekrarla. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahi. Senden bir şey isteyeceğim. Bunu dikkatlice dinle. Moralini bozma. El Kayyum, El Vahid, El Samet, El Kadir, El Malik, El Rahim. Allah hiçbir zaman yanıltmamıştır. Bu mesajı ben hariç on beş kişiye yolla. Yarın güzel haber alacaksın. Eğer göndermezsen on beş sene şanssızlık peşini bırakmayacak. Bunlar Allah'ın isimleri. Sakın erteleme. Kusura bakma, yollamak zorundayım. Zor değil. Kopyala, yapıştır. Özür dilerim, bana da atıldı. Aliyyül Azim. Amin. Bu mesajı yirmi kişiye gönder. Dilediğin kabul oluyor. İnanmıyordum. Ama harbiden kabul oluyor. Eğer silersen veya göndermezsen Allah dilediğini kabul etmez. Şimdi saatine bak ve dokuz dakika sonra seni mutlu eden bir olay olacak inşallah. Teşekkür ediyorum.